Eda, senin de albümün hayırlı olsun. Koza.
Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim.
2 senelik bir çalışmanın ürünü. Sindire sindire yaptım bu albümü diyorsun.
Aynen öyle.
Senden dinleyelim.
Gerçekten kendimi hiç aceleye getirmedim. Albüm yapmak gibi bir niyetim vardı ama önce bir durup müziğimde neredeyim, ne yapmak istiyorum deyip birazcık da kendime dertlendiğim ve böyle çok azaldığım, yalnız kaldığım bir dönemde yavaş yavaş şekillenmeye başladı albüm. Şarkılar eklendi ve 9 şarkılık introsu, outrosu, bir hikayesi olan bir albüm çıktı ve dışarıdan baktığımda iş bittikten sonra benim tam da Koza'la tarif edebileceğim bir dönemime şahitlik ettiğini fark ettim ve ismini öyle koymak istedim. Ne yapıyorum, nereye gidiyorum, hayatı anlamlandırmak için müzik yapıyorum ama müziğim acaba şu an beni memnun ediyor mu deyip böyle sorguladığım bir dönemde. Kendime bir sürü yeni hayat öğretisi aldığım bir dönem yaşamış oldum. O yüzden benim kendi hayatımda da böyle bir şey bu albüm, öyle hissediyorum. Bir not gibi, hatırlamak istediğim bir dönemin notu ve bir albüm. Dinleyicisi de dinleyiciyle buluşunca onlara ne hissettirir bilmiyorum ama bende de bir anlamı var yani, böyle geriye dönüp baktığımda bu yaşlarda böyle bir şey hissediyordum diyeceğim bir hatırlatıcı aslında bana da.
Neden albüm? Çünkü albüm ha, hayır çok ha, müzik dinleyicisi olarak okey tamam.
Neden albüm? Çok özledim. Çünkü ben bir müzik dinleyicisi olarak çok özledim. Yani
Çünkü çok maliyetli diyorlar, gereksiz diyorlar, gençlerin böyle bir şeye single daha mantıklı diyorlar filan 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 ama
evet biraz sektörün de istediyor. Yani sürekli ve devamlı yeni bir şeyler üretilsin.
evet, üretim.
İşte her hafta yeni bir şeyin üstünde olalım ve bir hafta sonra pıt geçsin onun heyecanı falan. Ama yani ben çok uzun soluklu bir şeyin içinde olduğumun farkındayım. Ve ben bir müzik dinleyicisi olarak da neleri özlediğimi böyle bir serdim önüme, düşünmeye başladım. Yani bir albüm dinlemek, o albümün bir kitapçığının olması, künyesinin olması, fotoğrafların
Hmm. Tam eski.
Evet, çok güzel.
olması çok, evet yani onu da yaptım dijital ortamda. Lansman konserine böyle daha hediye etmeyi de planlıyorum onu. Çünkü dokunmak istiyoruz ya, o organiklik çok çok azaldı. Üretilen her şey de öyle ve her şey çok hızlı. Bilmiyorum çok idealist mi ya da benim kariyerimde doğru bir adım mı? En azından ben çok memnunum ve hani altına imzamı atabileceğim rahatlıkla, gönül rahatlığıyla bir şey yaptığımın farkındayım. O tatmin duygusu bir şeylerin hep önünde benim için.
O albüm kitapçıkları çok önemliydi eskiden. Biz dinlerken şarkıları açar bakardık.
Evet.
Sözlerine.
Evet, sözlerine
<laughs>
Hemen ezberlemek isteyip eşlik etmek, evet.
bakardık. Söz müzik kimde? O önde kısa bir ön söz gibi işte sanatçının kendini anlattığı şeyler vardı.
Teşekkür yazısı, evet.
Onları okurduk.
Ben de çok keyif aldım yaparken de. Yani şeyi hep önemsiyorum çünkü. Bana bir şey hissettirmesi lazım. Yani ben Müzik dinlediğim zamanlarda yapmaya başlamadan önce işte bir albümün gelmesini nasıl heyecanla beklediğimi hatırlıyorum. O albüm içindeki kitapçıkta neler yazardı, bir ön sözün olması dediğiniz gibi, bir teşekkür yazısının olması beni bir dinleyici olarak bu işe özenilmiş dedirtip özel hissettirirdi ve onu tekrar hatırlatmak istedim aslında.
Eskiye bir göz kırpma da olmuş.
Evet.
<laughs>
Onlar dediği gibi Merve'nin eskiden çok... Ben de bir sürü imzalı var, ne yaptığımı bile bilmiyorum.
Ya.
Eskiden onları imzalatayım diye uğraşıyordum gazeteci olarak bile yani mesela.
Eyvah. Bulun onları. <laughs>
<laughs> Eda, sen şarkı olmasaydı ya da bu müziği seçmeseydin hep mi müzikti hayatında yoksa başka bir şey olabilir miydi?
Ya sanatın bir dalıyla kesin uğraşırdım gibi geliyor.
Sanatın bir dalı.
Çünkü evet o birazcık benim için hayat motivasyonu gibi bir şey yani. Hani insanı anlamak, kendini anlamak, doğayla bağlantıda kalmak, bir şey üretmek çok besleyici ve hayat motivasyonu veren bir şey. Sanatın bir başka dalıyla ilgilenirdim muhtemelen. Bir süredir şöyleydi küçükken, çocukları çok seviyordum ben çocukken de. Diyordum ki ya çocuk <laughs> doktoru olacağım, anaokulu öğretmeni olacağım ya da işte tarağı alıyorum, şarkı söylüyorum ya da sahneye çıkacağım, şarkıcı olacağım falan.
Hmm.
Son bir senedir şöyle bir şey düştü aklıma, yani bu benim çocukluk hayalimdi. Müziğimi çocukları da dahil edebileceğim bir şey nasıl çevirebilirim diye.
Ne güzel.
Şimdi bir arkadaşımla beraber böyle ufak bir yola çıktık. Ne kadar gider bilmiyorum ama kendi orijinal çocuk hikayelerimizi, masallarımızı yazıp bu masalların özgün şarkılarını besteliyoruz.
Ay çok güzel.
Vay, çok tatlı.
Bu da çok besleyici. Bir kere şey yaptık, çocuklara canlı yaptık bunları. Çok güzel hatırlatıcı, çocuklarla birlikte bir şey yapmak.
Bayılır çocuklar.
Yani onların her şeyi yeni öğreniyorlar çünkü ve heyecan duymaları, ne kadar çok şey kaçırıyoruz hayatta yaşarken. Onlarla birebir iletişim çok güzel, çok iyileştirici.
Bir de müzikle birleşmesi çok güzel. İyi düşünmüş bir şey.
Evet, çok çok iyi hissettiriyor.
Hem hikaye hem müzik çocukların tam ilgisini çeken şeyler.
Çok yani böyle her çocuğun bir kanalı var ve onu ben bulabilirim gibi bir güvenim de var. Dediğim gibi yani ben 10-12 yaşlarımdaydım. Komşum çocuğunu bana bırakırdı bakayım diye. Çünkü ben iyi iletişim kuruyorum çocuklarla.
<laughs> Çok
Orayı beslemek çok hoşuma gidiyor.
Çok güzel. Şarkı dinleyelim mi?
Alır.
Yaşasın.
Eline sağlık,
ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
ağzınıza sağlık. Süper.
Çok güzel.
Ya çok güzel, çok naif bir sesin var.
Ne kadar güzel.
Çok
Ben de o kadar
Teşekkür ederim.
dinlendiriyor seni
çok
Çok teşekkür ederim.
dinlemek.
dinliyorum ki.
Yumuşacık.
Çok çok fazla dinliyorum.
Yalnız albümü dinlediğimde
Teşekkür ederim.
Kalp kalp.
uyurum kesin sonunda diye düşünüyorum. Ne güzel böyle
Çok güzel, çok naif bir sesi var.
Ben çocuklar için olanı
dinlendiriyor.
Çok teşekkür ederim.
bekliyorum şimdi. <laughs>
Evet, çok keyifli.
Şeyi fark ettim yani anda kalmanın en iyi yöntemi benim için şarkı söylemek. Ya, gidip geliyorum böyle 3-4 dakikada. Çok seviyorum yaptığım şeyi, işi.
Sen biraz dönüştün değil mi şu son dönemlerde? Kendini biraz dönüştürdün.
Öyle hissediyorum. Bence hep herkesin hayatında bir belki 5 belki 10 yıllık döngüler var. Ben de o döngülerden birini yaşadım. Onun içine girerken orada olduğumu fark etmeden çok böyle Karanlıkta ve yalnız hissederek de aslında yani kaybolmuş hissetmiştim. Ve uzaklaşıp biraz dışarıdan bakmam gerekiyordu kendime. İyi geldi o boşluk. Yani şey çok vardı arkadaşlarımızla konuşurken de bir şey yapmalıyız, sürekli bir şey yapmalıyız. Yapmayınca böyle kendimizi suçlu hissediyoruz falan. Sonra o işin öyle olmadığını aslında belki durarak ya da yürüyerek daha büyük yol kat edebildiğini sürekli koşmaya çalışmaktan falan onu fark ettim. O yüzden böyle iyiyim ya, mutluyum yani. <laughs>
Hayatından insanları da elemişsin.
Ya elemek gibi değildi. Sadece kendime daha çok alan açmam gerekiyordu. Bu da işte biraz az görüşmek demekti insanlarla. O arada gidenler, kalanlar, değişenler oldu tabii ki hepimizin hayatında olduğu gibi. Ama iyi geldi yani.
İsmi soy ismi ne kadar ya, evet
Sahne ismi.
Evet.
Eda Baba istesen bile şey takılıyorlar mı peki? Espri oluyor mu arkadaşların arasında?
Oluyor anaokulundan beri ama ben onu o zaman çözdüm yani böyle
Ya değil mi? Ha çünkü benim de hep sabahtan beri okulda babana haber var ya, bizim öyle aramızda muhabbet erkekler arasında sürekli.
babalar günümü kutluyorlar benim her sene.
Ne diyorlar?
Babalar günümü kutluyorlar her sene.
Çok iyi.
Çok güzel.
Ne güzel. Hatta şey kusura bakma geçmiş babalar gününde o kutlu olsun unutmuşum yazmayı falan gibi mesajlar geliyor. Ben anaokulunda çözdüm o işi. Böyle dalga geçiyorlardı. Acaba bunu bana biri mi söyledi bilmiyorum ama o yaşta nasıl akıl ettiğimi de hiç hatırlamıyorum. Onlar bende böyle dalga geçmeden ben babanız geldi deyip girmeye başlıyordum ve
Çok güzel.
Aa güzel.
Budur.
Ters psikoloji.
Baskın basanındır.
Aynen.
<laughs> Sonra ben dedim o bir marka gibi kullanmaya başladım onu.
<laughs> Güzel.
Evet, çok iyi.
Çok tatlı, süper. Eda, yemek senin için şarkıcılıktan sonraki <laughs> en önemli şeymiş.
Terapi aracı. <laughs> Doğru, bu cevabı da verebilirdim.
Ha? Ama yemeği değil ama şeyi galiba.
Yemek yapmak ve yedirmek.
Yapmayı.
Çok seviyorum, evet.
Yedirmek.
İstersen sana gelebiliriz. <laughs>
Lütfen, bayılırım.
Sen çok yemiyorsun ama galiba. Yapıp yediriyorsun.
Bayılırım, yiyorum, yiyorum.
<laughs>
Çok seviyorum. Yani böyle çok yorgun bir günün ardından eve gittiğimde bir bahane oluyor mesela yemek yapmak, dinlenmek için bile.
Aa.
Çünkü o da yine böyle anda kaldığım, fokuslandığım ve düşüncelerimde böyle yüzdüğüm bir alan açıyor falan. Bir de gerçekten bir şeyleri birleştirip şeyi çok seviyorum bir de. Evde dolabı açıp ne malzeme var, bunlardan ne olur deyip böyle hani uydurma yemekler yapmayı ve onları böyle sevdiklerime bir masa kurayım, onları yedireyim falan en sevdiğim şeyler.
ChatGPT tavsiye ediyorum. Çok başarılı bu konuda.
Öyle mi?
Malzemeleri yazıyorsun ne yapayım diye.
Ne yapayım diye direkt sana.
Ben ChatGPT'ye taktım arkadaşlar. <laughs> Gerçekten her şeyi onunla yapıyorum.
Beni biraz korkutuyor.
Geçen yeğenlerime masal yazdım işte falan böyle onu görselleştirdim, animasyonunu falan yaptım.
Yine Heh.
Çocuklar mesela böyle bir şey masal yazıyorsun çok rahat. Ben ChatGPT kullanıyorum.
Ama hayal gücünü birazcık yok eder gibi geliyor bana.
Ama
Ben biraz fazla önyargılı olabilirim.
ya olabilir ama zaten benim hayal yani hani kişinin kendi yönlendirmeleriyle yaptığı için ama tabii ki yani bir çizim yapan kişinin kendi çizmesi daha iyi yani.
Yani faydalanacak yerler vardır kesin. Yönlendirerek evet.
Ben hani onu
Bir küçük yardımcı gibi bakılabilir oraya.
evet tatlı, ben seviyorum.
<laughs> Fikir veriyor.
<laughs> Evet.